Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Windbound'a devam etmekteyiz. Ama şöyle kötü bir şeyim var, haberim var. Şimdi bildiğiniz üzere şöyle bir kıyafetimiz var. Şimdi öldükten sonra yakında bir yerde doğduruyor diyor. Ve ben şöyle bir şey okudum. Bu kıyafeti hiçbir şekilde çıkarmayacağımız bir özellik var. Ben eğer ölürsem Chapter 1'den, yani en baştan başlayacakmışım. Ve bu kıyafette bunu önlüyor. Bu yüzden her adımımı daha da dikkatli atmalıyım. Ben bunu bilmiyordum. Her adımımı daha dikkatli, daha düzgün, ölmemeli ve daha iyi atmam lazım. Dedikten sonra bu ağzına vurduklarım geldi ve tekneye vurmaya başladı. Çok güzel. Neyse, yemek verdi en azından. Hayır hocam, ben seni alıp gideceğim yani. Öyle bir dünya yok. Kurtulamazsın benden. Benden kurtulabileceğini düşünüyorsan haklısın. <laughs> Üzgünüm, eti alamadım ya. Dur, tekneyle gidiyor mu? Ananı avradını tamamdır. Mükemmel. <laughs> Eti tekneye aldım, gidiyorum hadi. Yani bu seride olabildiğince ölmemeye çalışalım. Çünkü ben salak gibi normal modda başlatmayıp zor modda açmışım sanırsam. Yani öldük mü sıçtık, bitti, her şey bitti. Her şeyi sil at. Yaptığım her şeyi at. Neyse şunu at ya. Eti buluruz bir yerde. Ananı ağzı. Sal beni. Ulan rafta siz, burada siz, ağzınıza vurayım köpek balığı gibi ya. Irkınıza soksunlar. Vallahi şanslıyım ha. Allah'tan bunu buraya koy. Sahibim yani. Konuşamadım çünkü az önce köpek balığı saldırdı ya. Yok aslanla fight atacaksın. Yok şunla fight atacaksın. Yok köpek balığı. Ya ebenizin ağzı ama hocam yani. Bir de T-Rex getir fight atayım yani. Oldu canım. Başka yani. 35 kişiyle orada fight. Burada fight. Her yerde fight.
Ağzınıza vurayım ya. Oyun kaydedildi. Kaydedilse ne olacak? Öldüğümde her şey bitiyormuş. Ben zor modda oynuyorum oyunu ya. Vallahi zor modda açmışım ya. Tabi zor mod mu tam bilmiyorum da. Bence zor mod. Aha bak et var. Tamam güzel. Et var. Şimdi kayıyı değiştireceğim. Bambu ya da direkt şey yapacağım. Şimdi bir dakika. Öncelikle bir şey yapmam lazım. Bambu hull yaptık. Deck yapalım bir de. Onu da görelim. Ona da bir bakalım. Hadi bakalım. Şimdi hocam. Dismount. Dismount et bakayım bunu. Şimdi bir dakika. Ben bunu buraya yaptım diyelim ki. Bu sürükleniyor mu? Ha şöyle sürebiliyorum. Dur bekle o zaman. Bambusu için palmiye yaprağı lazım. Palmiye yaprağımız önümüzde var. 3 tane mi? Kaç tane lazım? Evet, 3 tane lazım. Bir dakika. Evet, 3 tane lazım. Sonra bir de şimdi şunu at bir. Ne olduğunu pek bilmiyorum ama. Burada mıydı? Evet. Grass değil, bamboo has west. Bu. Heh. Bu ne hocam? Bu niye bu kadar büyük? Maşallah. Yani maşallah. <laughs> Şimdi başka bir de buna çapa yapmak lazım. Çapa için tam ip lazım, tam. Onu hallederiz ama ondan önce bir maşallah. Batıp gitmeyiz deme lan. Çünkü bu çok büyük. Bak görüyorsun değil mi? Dans ediyor. Mübarek suda dans ediyor. Hocam bak inşallah bunu yaptım diye ölmem. Bak suyun içine çok giriyoruz. Yapımcılar inşallah bunu düşünmüşsünüzdür.
Abi sakin ol. Ulan kayıkla dans eden bir insan olur mu? Köpek balığı görse der ki abi senin Allah belanı vermiş, ben sallayayım der. Dur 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 hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Nereye gidiyorsun aslan? Hadi. Hadi ilerlet. Bak bırakıyorum. Şunu alıyorum. Bunu alamıyorum. Çünkü niye? Yerim yok. Ne? Ne? Ne salakça şey lan bu. Ben deriyi sonra almadım ki. Neyse. Hemen şunu al. Hadi hadi bak iyi, fırtına dindi. Kaç tane? O 400 güzel, mükemmel. Daha ne olsun lan? Alice Harikalar Dünyası'ndaki şey gibi. Mekan. Oraya mı geldik lan yoksa? Bunu yiyebilir misin direkt? O değil, o değil. Şunu direkt ye. Güzel. Pek bir şey vereceğini söylemedim. Bu nasıl bir yer lan? Nereye geldim lan ben? Aman aman. Bunun çenesi mi lazımmış balta için? Glider yapabiliyorum. Yaparız. Yaparız. Bak onu öğrenirim ben. Onu öğrenirim de buradakiler ne lan? Neden böyle bir yer var? Ben onu anlamak istiyorum. Yani burada illa bir şey olması lazım. Boş bir ada görmedim ben hiç. İlk aynen bak. Dedim bir şeyler olması lazım. Ne geldi? Equipment Blast için. Cadılar Bayramı diye Cadılar Bayramı'nın cadıların süpürgesinden aldık. Cadılar Bayramı'nın süpürgesi. <laughs> Cadının süpürgesini aldık. Sadece bu mu var bu adada? Başka hiçbir şey yok mu? Peki. Ne diyeyim yani? Şunu yap bir.
Bak şimdi ne diyor? Press, boşluğa basılı tut. Havadayken sağa basılı tutmaya devam et. Yani sağa tekrar bas diyor. Bakalım bir deneyelim. Nereye geldi hocam bu? Glider. Glider yaptık. Nasıl lan? Hocam bekle şimdi. Aa! Anladım. Anladım. Sağ tıka basılı tuttuğumda kapatıyormuş. Space'e sadece basmam yetermiş. Oh yeah. <laughs> Güzelmiş lan. Bir yerden atlarken falan güzel, işime yarar bu. Şimdi şunu yapabiliyorum. Bu özel bir yay. Şimdilik dursun. Sonra yaparız onu. Bir çanta. Burada şey bambulardan. Dur şimdi. Şu canlanacak mı lan? Evet. Bir sonraki bölüme geçiş için bununla fight atmam lazım. Kendimi bunda eğiteceğim. Hayır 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 hayır.
Lütfen. En baştan başlama, yalvarıyorum. En baştan başlayacağım. Aa dur. Ne bu, ne bu, ne bu, ne bu, ne bu? Lütfen en baştan başlama, yalvarıyorum lütfen. Seri biter, yapma. Sakın. Chapter 4'te yalvarıyorum, hadi. Hadi lan. Allah cezanı. Eşyalarım meşyalarım, hiçbir şeyim durmuyor. Bilgilerim falan her şey duruyor ama. Bunu ayarlardan değiştiremiyor muyum ya ben? Adventure ne? Neyse, bekle bekle. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm biraz uzun sürebilir çünkü bu şeyleri tekrar halletmem lazım. Oraya kadar 4. chapter'a kadar gitmem lazım falan filan. Bunlarla uğraşacağım. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki bölüm biraz uzun gelebilir, haberiniz olsun.